İzliyoruz. Yusufcan Zeybek. Bir kez daha ekrana getirelim sevgili izleyiciler. Yusufcan Zeybek'in burada açılması var mı? Orhan Okulu karşısında. Evet, burada biraz açılma var. Bir kez daha, son kez ekrana getirelim. İzliyoruz. Yusufcan Zeybek burada açılma var mı? Evet. Bence açılma var. İzliyoruz sevgili izleyiciler. Orhan Okulu'nun Yusufcan Zeybek'i mağlup ettiği an, bence az önce de mağlup etmişti zaten Yusufcan Zeybek bana göre. Evet, burada yüzünü gördü. Açılma net. Az önce de vardı açılma.
Küçük orta, küçük.
Beni yazdıran sporcu oldu. Hemen diğer karşılaşmalar. Recep Kara, Ali Gürbüz büyük ekranda olabilir. Tekrar göğüs çaprazından girdi. Tam sevdiği pozisyon Ali Gürbüz'ün. Orada sırt üstü mağlup etti Ali Gürbüz Recep Kara'yı sevgili seyirciler. Güreşin tekrarı ekrana gelecek. Tekrarını izliyoruz sevgili seyirciler. Bakın buradan iyi kavradı belini. Orada çangalı da vurdu. Dengesini bozdu ve sırt üstü düşürdü rakibi Recep Kara'yı ve yarı finale çıkan bir diğer başpehlivan. Şu an ekranın
Çok acele meydanına geliyor.
yönetmenim sağ karedeki Osman Aydın Hüseyin Gümüşalan net gözüküyor ama monitörde sol ekranda farklı bir açıdan verebilir miyiz acaba? Bir deneyelim. Enes Doğan Furkan Durmuş Altın maçını şu an biraz daha fazla yansıma var. Yine takdiri size bırakıyorum yönetmenim. Ekranın solunda Furkan Durmuş Altın, Enes Doğan. Ekranın sağında Hüseyin Gümüşalan, Osman Aynur. Gerçekten kıymetli güreş severler. Aziz seyircimizle iç içe
Puanlama saati geldi.
yayın yapıyoruz.
M C M Özparlar Spor Kulübü Yönetim Kurulu
Ekranın sol karesinde Enes Doğan, Furkan Durmuş Altın. Ekranın sağ karesinde Hüseyin Gümüşalan, Osman Aynur karşılaşması.
Küçük orta büyük boyda yarı final. Antalya Serik Belediye Başkanımız Sayın Enver Apıkkan'ın pehlivanı.
Hüseyin Gümüşalan budama oyununu çok iyi yapıyor.
Veli Demir Otomotiv
Osman Aynur da koltuk altından çok iyi geçişler yapabiliyor.
Güreşleri güreş ağamız
Bakalım hangi hünerlerini gösterecek her iki sporcu.
Çilenger.
Seri.
Furkan Durmuşaltın da tek güreşiyor Osman Aynur, çünkü Hüseyin Gümüşalan'ın budama oyununu tehlike yapabileceğini iyi biliyor.
Antalya hainlere karşı Türk İslam uğruna kan döktük. Aslanım. bin dört yüz elli üçte Fatih, on dokuz Mayıs'ta Başkomutan, tüm dünyanın saygı duyduğu lider Mustafa Kemal Atatürk'üm. Allah Allah, İllallah, Muhammedur Resulullah. Küçük orta küçük, küçük orta büyük boy pehlivanlarına yarı
Yine çok güzel tekten de aldı Furkan Durmuşaltın.
diyelim maşallah.
Savuşturdu Enes Doğan.
Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Ev sahibi olduğu için varını yoğunu koyacaktır Furkan Durmuşaltın. Konyaaltı Belediyesi adına güreş yapıyor. Ve Enes Doğan da kendisini göstermek için hınca mücadele edecektir. Güreş hareketlendi.
Yarı final müsabakası yapmak üzere
Kasta buldu Enes Doğan.
alınız.
Güreşi çok iyi bilebilen, iyi bilen bir sporcu.
Başpehlivanlık güreşlerinde Kurak heyetimiz tarafından Başpehlivan Enes Doğan'a bir ihtar verilmiştir. İlgi ödülleri.
Bakın şu an Enes Doğan ipleri buldu. Bırakın paçayı, ipleri buldu. Furkan Durmuşaltın paçaları bu zafiyetinden faydalanacaktır Enes Doğan. Bir çangal denemesi. Furkan Durmuşaltın Enes Doğan arasında hareketli dakikalar sevgili seyirciler. Bakın burada iyi direniyor ama orada iyi kaptı. Enes Doğan yüklendikçe yüklenmeye çalışıyor. Gerçekten bu mücadeleye alkış yapılmalı tabii ki de.
Değerli güreşseverler,
Hala o ipi salmıyor. Tabii ellerini de kesebilir. Dikkatli olması lazım Enes Doğan'ın, ama orada açığı buldu Furkan Durmuşaltın'ın.
pehlivan M C M Özparlar Spor Kulübü Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın
Tekrar baskıya dönmek istiyor. İyi direniyor. Çok güzel koltuk altından düzeltiyorum. Baskıdan döndü. Kol bastı yaptı Furkan Durmuşaltın. Kıran kırana kıyasıya mücadele seyrediyoruz sevgili seyirciler. Konyaaltı Feslikan Er Meydanı'nda Enes Doğan Furkan Durmuşaltın mücadelesi, kıyasıya mücadele. Gerçekten çok iyi direniyor. Furkan Durmuşaltın puan vermemek için çok direndi. Ama kazanan taraf
Baş pehlivan
iki bin yirmi iki başaltı birincisi, Tarihi Kırkpınar'ın başaltı birinciden fazla mücadele ettiler.
Enes Doğan.
İzliyoruz. İşte Pehlivan Furkan Durmuşaltı'nın paçaları iyi bağlayamamasının zafiyetini çok iyi yakaladı.
Güreş yapıyor.
Oradan yüklenmeye devam etti ve aynı noktadan paçadan yüklenmeye devam etti. Paça değil, düzeltiyorum, ipten ve orada Furkan Durmuşaltın kurtulamadı ve Enes Doğan oldu.
İş adamı, sahibi Şan,
Tebrik ediyoruz Enes Doğan'ı.
Allah Allah!
Furkan Durmuşaltı'na bu mücadele yapmak kolay değil.
Resulullah! Başaltı pehlivanlarımıza yarı finalde
Bu arada Osman Aynur, Hüseyin Gümüşalan mücadelesi heyecan dorukta sevgili seyirciler.
hala versin.
Her an bir galibiyet gelebilir. Osman Aynur kasnak güreşini çok iyi becerebilen, başarabilen bir sporcu.
Toz koparan ayak boyu pehlivanlarımız final müsabakası yapmak üzere er meydandaki yerlerinizi alınız.
Başkan da Milas Avcılar Derneği olarak sizi izliyoruz, selamlar demiş. Karşılaşmada atılırsa artık hemen pehlivanlarımız ve baş pehlivanlarımız ona göre önlem alacaktır. Daha mücadeleci, daha direkt güreşe giren mücadele sergileyecektir. Ve sevgili seyirciler, bakın ihtarlar verildi. Yavaş yavaş sonuca gelindi ve Gümüşalan yan kasnağı oradan buldu. Kendine doğru çekti ve ayağını takarak savurdu ve sırt üstü rakibi Osman Aynur'u getirdi. Osman Aynur'a geçmiş olsun diyoruz.